Hürriyet T V kanalının tüm izleyicilerine selamlar. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bu bizim zamanımız ve bu saatin ana haberi. Stüdyoda Yuri Kuliniç. Merhaba. Rusya dün gece Ukrayna'ya yaklaşık yüz İHA ve iki İskender M balistik füzesi fırlattı. Savunma güçleri ülkenin kuzeyinde, güneyinde ve doğusunda farklı tiplerde elli sekiz insansız hava aracını etkisiz hale getirdi. Bu bilgi Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Hava Kuvvetleri tarafından bildirildi. Rus füzeleri ve İHA'larının on farklı noktaya isabet ettiği kaydedildi. İki başka noktada ise düşürülen Rus hava hedeflerinin enkazı düştü. Rusya Federasyonu ordusu bir kez daha Harkov'a havadan bombalarla saldırdı. Gece boyunca Ruslar sivil halka birkaç hava bombası attı. Şu anda bombaların tipi belirleniyor. Sonuç olarak özel sektördeki evler yıkıldı ve hasar gördü. on bir kişi yaralandı. Bu konuda daha fazla ayrıntı muhabirimiz Natalya Bilokudrin'in haberinde.
O zamandan beri burası kapalı. Burada cam vardı. Geldim, değiştirdim. Plastik pencereleri kapat. Ama bugün hepsi yine aynı oldu.
Emekli Natalya Rus ordusunun özel sektöre yaptığı saldırının sonuçlarını gösteriyor. Onun evi de zarar gördü. Bu, bu sokağın ilk kez bombalanışı değil.
Uyuyorduk. Saat on iki civarıydı. Yaklaşık on iki. Bir şey vızıldadı, parladı, sonra patladı ve dünyadaki her şey yere düştü. Ve, e, cam birkaç dakika sonra ikinci bir patlama sesi duyuldu. Ve hepsi bu kadar. Ve oraya vardık. Kulağımın biri sağır. Zaten çatıyı yamamışlar. Pencereler tahtalarla kapatılmış, kapılar kırılmış.
Natalya, patlamadan sonra yangın çıktığını anlattı. Komşusuyla birlikte sağlık görevlilerini ve kurtarma ekiplerini çağırdı.
Ambulans yardım sağladı. İnsanların tansiyonu işte öyleydi. Kısacası sinirler alt üst olmuştu. Evet, burada bir kadın yaşıyor. O şeker hastası. Kendini çok kötü hissetti. Onu tamamen kucakta evden çıkardılar.
Gece boyunca bombardımanın sonuçlarının giderilmesi devam etti. Olay yerinde belediye ekipleri de çalışıyor. Harkov Bölge Savcılığı'nın verilerine göre gece Rusya Federasyonu Hava Kuvvetleri şehrin iki bölgesini bombaladı. Bunlardan birinde bir sanayi tesisine saldırı düzenlendi, diğerinde ise ondan fazla müstakil ev hasar gördü. Natalya Belokudrya, Andrei Domovoy Harkov'dan Freedom Televizyonu için.
Çerkası bölgesinde Rus askerleri kritik altyapıya saldırdı. Bölge askeri idaresinin bildirdiğine göre kurtarma ekipleri saldırıdan zarar gören tesisteki yangınları çoktan söndürdü. Smelyansk topluluğunda insansız hava aracı enkazı sokak trafosuna zarar verdi. İlk verilere göre konut altyapısında da hasar var.
Rus insansız hava araçlarının durmak bilmeyen saldırıları nedeniyle enerji çalışanları Çernihiv bölgesinde onarım çalışmalarına başlayamıyor. Bu bilgi Enerji Bakanlığı tarafından bildirildi. Bakanlığın verdiği bilgilere göre Rusya Federasyonu ordusu hasar gören tesislerin üzerinde sürekli dolaşan insansız hava araçları gönderiyor. Bu şekilde Moskova bu bölgede kasıtlı olarak insani bir kriz çıkarmayı amaçlıyor.
Bu bilinçli bir terörizm eylemidir. Vurulan enerji tesislerinin bulunduğu bölgede hiçbir askeri hedef yok. Rusya, sıradan insanların hayatının bağlı olduğu altyapıyı kasıtlı olarak hedef alıyor. Bu barbarca eylemler karşısında Rusya yönetiminin hedeflerinin yalnızca askeri olduğu yönündeki açıklamaları özellikle yalancı görünüyor. Çernihiv bölgesinin enerji sistemine yapılan saldırı ve yüz binlerce insanın elektriksiz bırakılması, Rusya'nın gerçek amacının Ukrayna halkına soykırım uygulamak olduğunun doğrudan kanıtıdır. Ukrayna Enerji Bakanlığı'nın Telegram'daki açıklamasından.
Hatırlatmak isterim ki bu gece Ruslar Çernihiv bölgesine birleşik bir saldırı düzenledi. Isı ve enerji tedarik tesisleri zarar gördü. Bölgeye Rusya'nın insansız hava araçları ve balistik füzelerle saldırdığını Bölge Askeri İdaresi Başkanı Vyacheslav Chaus bildirdi. Çernihiv ve bölgenin kuzey kısmı elektriksiz kaldı. Kritik altyapı jeneratörlere geçirildi. Çatışmalar mevcut cephe hattında durmalı ancak Ukrayna müzakerelerde güçlü bir pozisyonda olmalı. Bu, Vladimir Zelenski ile Avrupa Birliği liderleri Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb tarafından yapılan ortak açıklamada belirtildi. Ayrıca açıklamaya Birleşik Krallık, İtalya, Polonya, Norveç, Danimarka Başbakanları ile Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Avrupa Konseyi Başkanı Antonio Costa da katıldı. Liderler, Rusya'nın gecikmesinin savaşın sona ermesini istemediğini gösterdiğini ve Putin'in şiddet ile yıkıma devam ettiğini vurguluyor. Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanı Lavrov ile A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio arasındaki görüşmeler başarısız oldu. Putin ve Trump arasında olası bir zirveye zemin hazırlaması beklenen yüz yüze görüşmeleri ertelendi. Bu konuda C N N, Beyaz Saray'daki bir kaynağa atıfta bulunarak bilgi verdi. Resmi olarak nedenler açıklanmadı. Ancak yayının aktardığına göre tarafların savaşın olası sona ermesiyle ilgili beklentileri keskin bir şekilde farklılaştı. Lavrov ve Rubio'nun yakın zamanda yaptığı telefon görüşmesinin ardından Washington'da Moskova'nın aşırı taleplerinden geri adım atmadığına karar verildi. C N N, Rubio'nun önümüzdeki hafta Budapeşte'de yapılacak olan Putin ve Trump zirvesinin düzenlenmesini muhtemelen desteklemeyeceğini belirtiyor. Ayrıca Polonya Putin'in uçağını zorla indirip onu tutuklayabilir. Bunu Polonya Dışişleri Bakanı Radoslaw Sikorski açıkladı. Diplomata göre Kremlin diktatörü Polonya hava sahasını geçerse gözaltına alınacak. Eğer bağımsız bir Polonya mahkemesi bu yönde bir karar alırsa, hatırlatmak isterim ki Putin Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin çıkardığı tutuklama emriyle uluslararası arananlar listesinde. Avrupa, Rusya'ya yönelik ekonomik baskının artırılmasında liderlik üstlenmeli. Bunu A B D Hazine Bakanı Scott Bessent açıkladı. O özellikle Avrupa Birliği'nin yediler grubunda yaptırımlar konusunu lobi etmesi gerektiğini vurguladı. Bessent'a göre tam da bu, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın sona ermesini hızlandıracak. Başkan Volodymyr Zelenski A B D ziyareti sırasında Ukrayna'ya yirmi beş Patriot sistemi tedariki için sözleşme imzalanması olasılığını görüştü. Ukrayna Devlet Başkanı'na göre bu sistemler Ukrayna semalarını Rus saldırılarına karşı korumak için son derece önemli. Kiev, üreticideki uzun bekleme sırasına rağmen ortakların teslimatları hızlandırmaya yardımcı olacağını umuyor. Tüm detaylar ve ayrıca Kiev'e Tomahawk füzelerinin tedarik perspektifleriyle ilgili haberimizde.
yirmi beş Patriot sistemi Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin talebidir. Ülkenin üzerindeki tüm gökyüzünü Rus bombardımanlarından korumak için tam olarak bu kadar modern füze sistemine ihtiyaç var. Bu kadar çok sayıda Patriot'un bir anda teslim edilmesi gerçekçi değil, çünkü üreticide bir sıra var. Bu nedenle sözleşme birkaç yıla yayılacak ve Kiev her yıl belirli sayıda füze sistemi alacak. Gerçi Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın vurguladığı gibi Beyaz Saray bu teslimatları hızlandırabilir ve sıralamayı değiştirebilir eğer siyasi irade olursa.
Avrupa'daki bazı devletlerin A B D ordusuna ait olan kendi Patriot sistemleri var. Ukrayna sipariş vereceği yeni sistemler yerine bu sistemleri almaya razı. Bu da gösteriyor ki herkes çalışır ve iyi niyet olursa bu Avrupa ülkelerinde bulunan Amerikan sistemleriyle Beyaz Saray bize yardımcı olabilir ve biz de onları alabiliriz. Vladimir Zelenski, Ukrayna Cumhurbaşkanı Ukrayna medyasına verdiği röportajda
Vladimir Zelenski, sözleşmenin ödemesinin dondurulmuş Rus varlıklarının kullanılmasıyla elde edilen gelirlerle yapılmasının planlandığını açıkladı. Ayrıca Ukrayna çeşitli ülkelerle yirmi sekiz ikili güvenlik anlaşması imzaladı ve ön ödeme için kaynaklar bu anlaşmalar kapsamında da bulunabilir. Defense Express'in belirttiğine göre yirmi beş Patriot bataryasının tahmini maliyeti yaklaşık kırk altı milyar dolar olabilir. Ancak uzmanlara göre asıl sorun para değil, öncelikle bu sistemlerin üretim sürelerinin uzunluğu ve teslimat sırasındaki bekleme süreleri.
şu anda Avrupa'da Polonya, İsviçre, İsveç, Romanya, Almanya ve Hollanda yeni Patriot sistemlerini bekleme durumunda. Bu ülkeler toplamda farklı bileşimlerde yaklaşık otuz beş batarya sipariş etti veya sipariş etmeyi beyan etti. Ancak bunların arasında Almanya ve Hollanda'nın Ukrayna'ya yapılan teslimatların telafisi için sipariş ettiği toplam altı batarya bulunuyor. Defense Express yayınından alınan materyallere göre.
Tüm zorluklara rağmen Avrupa ülkeleri Ukrayna'yı desteklemeye devam etmeye hazır olduklarını teyit ediyorlar. Finlandiya Dışişleri Bakanı'nın belirttiğine göre Putin savaşı durdurmayı düşünmüyor ve Kiev'in hava savunmasının güçlendirilmesi Avrupa Birliği'nin başlıca görevlerinden biri.
Özellikle şimdi kış yaklaşırken ve Rusya Ukrayna'nın enerji altyapısına yönelik saldırılarını artırırken.
Tamamen açık ki Putin barış istemiyor, o iktidar istiyor ve elbette Zelenski'nin Batı'nın yardımına teslim olmak için ihtiyacı yok. Aksine Zelenski'nin hepimizden bize değerli olanı özgürlüğü ve insanların özgür seçimini korumak için yardıma ihtiyacı var. Bu nedenle açıkça görülüyor ki biz Avrupa olarak Ukrayna'ya hem askeri hem de insani açıdan değişmeyen desteğimizi sürdüreceğiz. Ne yazık ki Rusya sivil altyapıyı bombalıyor ve şimdi kış yaklaşırken yeniden enerji ağlarını hedef alıyor. Bu nedenle bu alanda daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Ukrayna'ya hava savunması ve uzun menzilli sistemlerle yardımcı olmamız gerekiyor.
Ukrayna'nın uzun menzilli kabiliyetlerinin güçlendirilmesi gerektiği Beyaz Saray'da da çok iyi anlaşılıyor. A B D Başkan Yardımcısı J D Vance'in belirttiğine göre Ukrayna'ya Tomahawk füzelerinin verilmesiyle ilgili nihai karar henüz alınmadı. Kiev'den gelen talebin Donald Trump tarafından duyulduğunu ve görüşmelerin devam ettiğini temin etti.
Başkan bu konuda çalışıyor. Tüm ekip bu konu üzerinde sekiz aydır çalışıyor ve barış yolunda ilerlemeye devam edeceğiz. İster birkaç ay, ister birkaç hafta daha sürsün ya da Allah korusun daha da uzun sürsün. Bu çalışmaya devam edeceğiz. Bu savaşın sona ereceğinden emin miyim? Evet, iyimser olduğumu söyleyebilirim ama zamanlaması henüz belli değil.
Ayrıca son üç yılda Ukrayna kendi savunma sanayi potansiyelini onlarca kat artırdı. Şu anda cephedeki Ukrayna silahlarının payı neredeyse yüzde kırk. Bu yıl sadece çeşitli kalibrelerdeki topçu mühimmatlarından neredeyse iki buçuk milyon adedi ön saflara teslim edildi. Ukrayna modern füze sistemleri de üretebildiğini kanıtladı ve insansız hava aracı üretimi ve kullanımı konusunda dünyada eşi benzeri yok. Irina Yusupova, Freedom Televizyon kanalı için.
Japonya'da ilk kez bir kadın başbakan oldu. Parlamento Sanae Takaichi'nin adaylığını onayladı. Kendisi altmış dört yaşında ve aşırı sağcı görüşleriyle tanınıyor. Takaichi, Japonya'nın nükleer silah sahibi olma hakkını yeniden kazanması ve savaş sonrası anayasasının pasifist ilkelerinden vazgeçmesi gerektiğini düşünüyor. Ayrıca siyasetçi, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore, Filipinler ve Avustralya ile askeri ilişkilerin güçlendirilmesinden yana. Bugün Japon İmparatorunun Takaichi'yi resmen bu göreve ataması bekleniyor. Bundan sonra koalisyon hükümetini kuracak. Fransa'nın eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy hapse giriyor. Bugünden itibaren Paris'in güneyindeki La Santé hapishanesinde beş yıllık cezasını çekmeye başlayacak. Kurumun müdürüne göre Sarkozy'nin ayrı bir hücresi olacak. Günde iki kez avluya çıkabilecek ve dinlenme salonunu ziyaret edebilecek ancak diğer mahkumlarla temas kuramayacak. Bu durum eski Cumhurbaşkanı'nın güvenliğiyle ilgili. Hatırlatmak isterim ki yirmi beş Eylül'de mahkeme Sarkozy'yi sözde Libya davasında kısmen suçlu buldu. Soruşturma makamlarına göre eski Cumhurbaşkanı merhum Libya diktatörü Muammer Kaddafi'den seçim kampanyası için para aldı.